Medeniyetimiz bilimde ve teknolojide geri kaldıysa bizim mesai diye bir lüksümüz yok. Tamam, hadi bismillah başlıyorum.
Tabii dışarıyla baş edecek bir iş yapıyorsanız dışarıdan önünüzü kesmek için çok uğraşırlar. Birçok sıkıntıyı aşmaları gerek.
Keşan'da uçağı uçuracağız, izin vermiyorlar. Uçağa izin yok.
Bir tek yapabildiğiniz şey ben uçtuğum zaman durdurabilmek mi?
Onlar aradılar, beni tutuklamaya kalktılar. Ortalık karıştı.
Bir rekor kırdık, on sekiz bin fit rekoru.
Biz bu uçağı koridorlarda uçurmak için yapmadık ki.
Gerçekten çok beklenmeyen bir şeyler. İşte Türkler bir İHA SİHA yapacak, işte buna mühimmat entegre edecek ve o mühimmatı kullanacak.
Bu hikaye, bu uçaklar, arkamda gördükleriniz tamamen azimin sonucunda. Yılmadılar, düştü, topladılar. İzin çıkmadı, izin aldılar. Oradan yaptılar, buradan yaptılar ama yılmadılar. Bence hikayenin özeti bu, yılmamak.
İstisna bir sonuç bekliyorsanız müstesna koşullarda çalışmak zorundasınız.
Bu coğrafyada yaşayacaksak, bu coğrafyada hayatımızı devam ettireceksek güçlü bir silahlı kuvvetlere sahip olmak zorundayız.
Eğer bir, bu bir var olma mücadelesi ise bizim mesai saati deyip kaybedecek vaktimiz, yıllarımız, on yıllarımız veya yüzyıllarımız artık yok.